Arkadaşlar merhaba. Bugün neredeyiz? Galataport'tayız. Ee, burası Karaköy Vapur İskelesi ile Mimar Sinan Güzel Sanatlar Üniversitesi Fındıklı Yerleşkesi alanında kalmakta. Ee, bugün burayı keşfedeceğiz. Ee, burası yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi bir tarihinde, e, bizlerle, e, buluştu. Buranın çalışmalarına iki bin on dört yılında başlandı. E, bir nokta yedi milyar dolarlık bir bütçeyle tamamlandığı söyleniyor. Açıkçası bütçe gerçekten bütçelerimizi <laughs> sarsmakta. E, açıkçası, e, arkadaşımdan rica edersem şuraları şöyle bir gösterebilirse. E, burası açık A V M gibi, e, bir yer. İçerisinde bir sürü lokanta barındırıyor. Hepsini tek tek gezeceğiz. İsterseniz başlayalım. Ee, arkadaşlar, e, çok dolaştık burayı. Gerçekten çok büyük bir yer. E, şimdi dinlenme kararı aldık. E, e, burası hakkında tam, e, bilgi veremedim size. Şöyle, burası dünyanın ilk, e, yeraltı terminalinin olduğu yer. E, Kruvaziyer limanıdır. <laughs> Bunu söylememek için <laughs> uğraştım demin ama söyleyebildim. Bunu söyleyebildiysem YouTuber olma <laughs> yolunda doğru ilerliyorumdur. <laughs> Ee, şöyle arkadaşımdan rica edersem buranın da manzarasını, şu an birinci kattayız biz. Ee, manzarasını çekebilirse çok sevinirim. Arkadaşlar buraya geldiğinizde bunun önünde de fotoğraf çektirmeyi unutmayın. Gerçekten çok güzel. Eğer, e, güzel bir fotoğrafım <laughs> olduysa buraya da ekleyeceğim. Görebilirsiniz o zaman.
Ee, arkadaşlar arkamda Modern Müzesi'ni görebilirsiniz. Daha önce açılmadı. Ee, bu müze iki bin dört yılında kurulmuştu. Yine Karaköy'deydi ama e, Galataport projesi için taşınmıştı. Şimdi tekrardan kapılarını açmaya hazırlanıyor. Tekrardan buraya taşıyacaklar. Ee, içerisinde sergi, kütüphane, e, sinema, kafe, aklınıza gelebilecek her şey olacak. Açıldığında özellikle gelmek istiyorum. Sizleri de bekliyoruz. Ee, arkadaşlar e, bu arada burası günde üç gemi e, ağırlayacak şekilde yapılmış ve on beş bin yolcunun e, gelmesi bekleniyor. Turizm açısından çok büyük bir e, avantaj olacak açıkçası. Buradan da atlayacağım şimdi. <laughs> Şu manzaranın güzelliğine bakar mısınız arkadaşlarım? Benden bahsediyordum. <laughs> Arkadaşlar başta da söylediğim gibi e, burası açık A V M e, şeklinde denize e, nazır <laughs> kahvenizi, çayınızı, <laughs> e, yemeğinizi yiyebilirsiniz. İçerisinde giyim mağazaları da var. Arkadaşlar bugünlük Galataport gezimizin sonuna geldik. Ee, akşam saat on buçuk, on bir sularında burası hala da insan kaynıyor. Diyecektim ama kimse yok. Demin burada bir sürü insan vardı arkadaşlar. Şahidim kameramanım. <laughs> Şurada köprümüzü de gösterirsen gece. Tekrardan <laughs> abone olmanızı isteyeceğim sizden. Kanalıma abone olup, e, yorum yapıp, beğenip, e, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok sevinirim. Kötü yorum yapmayın, olur mu? <laughs> Eğer kötü yorumlarınız varsa hiç yazmayın. <laughs> Bana özelden bildirebilirsiniz. Şaka bir yana tabii ki de bütün olumlu, olumsuz düşüncelerinizi alta yorum olarak yazabilirsiniz. Ya da nereleri gezmem, yani gezmemi istiyorsanız onunla ilgili de bana yazabilirsiniz. Ben de İsta-, bu ara İstanbul içerisinde geziyorum. İstanbul içerisinde görmek istediğiniz ya da e, benim keşfetmemi istediğiniz bir yer varsa söylemenizi isterim. İyi akşamlar. Görüşmek üzere. Burası dünyanın ilk kruvaziyer e, yeraltı terminalidir. Yanlış. İlk önce şöyle söylemem lazım. Dünyanın ilk yeraltı terminali kruvaziyer limanıdır demesem. Aranızda hala abone olmayanlar var. Oradan takip ediyorum. <laughs> Aynen.
Mesela.
Azıcık da kendimi çekeyim değil mi? Kimse beni çekemiyor çünkü. <laughs> Kameramanım şu an bana çok <laughs> sert bakıyor.